Ben ateşli bir şov bekliyorum aslında.
Sürpriz yuva var ya, onun en üzerindeki soğan, çıtır soğan.
Ay! Ay bu, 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 bu sürpriz yuva bu mu yoksa?
Evet o.
Midemiz bayram etsin sevgili T V sekiz izleyenleri.
Bu menüyü yetiştireceğini de pek sanmıyorum.
Benim menümle bu menüyü kıyaslayınca bunu yapması normal.
Biraz gergin başladı sanki.
Melek Hanım tuzu seviyor. Bugün yandık.
Şu ana kadar yediğimiz tuz.
Ama şu an buna yanardağ diyebileceğimiz hiçbir yeri yok.
Sunum mu gelecek yoksa şey domates mi yanıyor?
Kuşkonmazını koymuş, çeri domates atmış, bitmiş.
El açmasını yapamıyorsan girmeyeceksin abi. Bir taraf kalın, bir taraf ince.
Sen gel, ben sana el açmasını ve eğitimini vereyim.
Senden daha deneyimli olduğumu düşünüyorum bu yaşımda.
Belli oluyor.
Siz e, iletişim kuramıyorsunuz.
Benim umurumda değil. Ben ezer geçerim.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.